Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da kısa kısa milletvekilliğini sona erdiren halleri anlatacağım. Hala yasama e, sınırları içerisindeyiz. Meclisle alakalı konuşuyoruz. Şimdi e, milletvekilliği ile alakalı seçimi, seçilme yeterliliği, dokunulmazlığı, sorumsuzluğu ve sona ermesi üzerinden bir tamamlayıp meclisin yapısına bakacağız sonraki videolarda. Şimdi milletvekilliğini sona erdiren haller nelerdir noktasında temel sorularımız bizimle. Milletvekilliğini aşağıdakilerden hangisi milletvekilliğini sona erdiren nedenlerden biridir, değildir diye. Mesela bir önceki videoda dikkat edin dediğim yasama dokunulmazlığı kaldırılması milletvekilliğini sona erdirmez dedik. Ama yasama dokunulmazlığı kaldırılan biri yargılanır. Yargılanma sonucu vekil seçilmeye engel bir hüküm giyerse o zaman vekilliği sona erer. Mesela hüküm giyme vekilliği sona erdiriyor ama dokunulmazlığın kaldırılması erdirmiyor gibi bir takım şeyleri ayırmamızı sağlayacağız. Bunun dışında bir ikinci soru tipi de şu oluyor. Bazı durumlar ortaya çıktığında milletvekilliğinin düşmesi doğrudan gerçekleşir. Yani meclisin bir karar almasına gerek olmadan. Ama üç durumda meclis kararıyla olabilir. Bu yüzden şöyle sorular da sorulabiliyor. Aşağıdakilerden hangi, aşağıdaki durumlardan hangisinde milletvekilliği doğrudan düşer, kendiliğinden düşer ya da meclis kararı gerekir gibi sorular sorulabiliyor. Mesela meclis kararı gerekmeyen durumlar, ölüm, gayiplik, Türk vatandaşlığını kaybetme, cumhurbaşkanı seçilmesi, mahkeme kararıyla kısıtlanması, milletvekili seçilmeye engel bir suçtan hüküm giyme, kısıtlanma ya da mahkumiyet durumlarında bu karar genel kurula, meclisin genel kuruluna bildirildiği an vekilliği sona eriyor mesela. Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da bakan olarak atanması haliyle yine vekilliği doğrudan sona erdiriyor. Yani sonuç olarak bunlar da meclisin bir karar almasına gerek yok. Doğrudan sona erdiriyor diyebiliriz. Ha mesela dikkat etmeniz gereken diğer çeldiriciler, örneğin meclis kararı gereken üç durum var. İstifa ederse meclis karar verirse sona erer. Devamsızlıkta öyle. Bağdaşmayan görevde ısrarda öyle. Bu durumlarda kendiliğinden değil, meclis karar verirse düşer, vermezse milletvekilliği devam eder diyebiliriz. İstifadan başlayalım. İstifa ya da çekilme basit çoğunlukla meclis bir parlamento kararı alırsa istifası kabul edilir, vekilliği sona erer. Almazsa kabul edilmez, sona ermez. Mesela C- Zülfü Livaneli'nin C H P milletvekilliği döneminde istifasını kabul etmedi meclis, istifa etti. Ve dolayısıyla kabul edilmezse düşmez gibi bir durum. İstifayı da unutmayın. Partiden istifa değil, partiden ihraç değil, parti kapatma değil. Bunların hiçbiri vekilliği sona erdirmez. Milletvekilliğinden istifayı kastediyoruz burada. Mesela partiden çıkıp başka bir partiye girmek doksan beşe kadar Vekilliği sona erdiriyordu ama artık erdirmiyor. Parti kapatılmasına neden olma da vekilliği eskiden sona erdiriyordu ama artık erdirmiyor. Yani partiyle ilgili hiçbir atraksiyon vekilliği sona erdirmez. İstifada da partiden değil, neden istifa? Milletvekilliğinden istifa. Meclis kararıyla sona erebilir. Devamsızlıkta dikkat etmeniz gereken bir süre var. Toplam beş birleşim bir ay içerisinde mazeretsiz ve özürsüz toplam beş birleşime katılmazsa birleşim gün demektir. O zaman yine meclisin kararına bağlı, hatta bu sefer meclisin üç yüz bir ile karar alması lazım. Oylamaya sunuluyor. üç yüz bir vekil evet derse vekilliği sona eriyor. Hayır derse sona ermiyor gibi bir durum. Burada devamsızlık için meclis kararı gerekire dikkat edeceğiz. Bir de kaç birleşim devamsızlık, ne kadar devamsızlık? beş birleşim devamsızlığa dikkat edeceğiz. Son olarak meclis kararı gerektiren durum bağdaşmayan görevde ısrar. Burada e, mesela memurlara geldiğimizde konuşurken diyeceğim ki memurlar ikinci bir görev alamazlar. Ama milletvekilinde böyle değil. Milletvekillerinin vekillik dışında alabileceği görevler var, alamayacağı görevler var. Genel olarak yasak şöyle teşkil ediliyor arkadaşlar anayasada. Özel sektörde istediğini yapabilir ama kamu alanında ikinci bir görevi alamaz. Yani ticaretle uğraşır, çiftçilikle uğraşır, tarımla uğraşır, hayvancılıkla uğraşır. Bunları yapabilir ama kamu kurum ve kuruluşlarında görev alamaz. Bunlara bağlı kamu kurum ve kuruluşlarının işletmeleri, ortaklıklarında görev alamaz. Sendika yöneticiliği yapamaz. Meslek kuruluşlarında görev alamaz. Yani kamusal alanda ikinci görevi alamıyor vekil. Alırsa uyarılıyor. Uyarıya rağmen devam ederse bağdaşmayan görevde ısrar etmiş oluyor. O zaman meclis gündemine konu alınıyor. Meclis basit çoğunlukla parlamento kararıyla bir karar alırsa vekilliği düşer. Almazsa düşmez diyebiliriz. Ha, burada o zaman üç durumda milletvekilliğinin düşmesi için meclisin karar alması gerekiyor. Diğer bütün durumlarda doğrudan meclis kararına gerek olmadan vekillik düşebiliyor. Burada son olarak eklemek istediğim şey şu. Milletvekilliğinin meclis kararıyla düşürülmesi durumlarında arkadaşlar yargısal denetimi var yine Anayasa Mahkemesi'nde. Aynı dokunulmazlığın kaldırılması kararında olduğu gibi milletvekilleri, milletvekilliğinin meclis kararıyla düşürülmesinde, yani istifa, devamsızlık, bağdaşmayan görev meclis kararıyla düştü. Herhangi bir milletvekili yedi gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne başvurabilir. Anayasa Mahkemesi de on beş gün içinde karara bağlar. Yani bu ne demek?
Düşürülme kararına veren meclis, bu kararı denetleyen Anayasa Mahkemesi dokunulmazlıkta olduğu gibi. Buna da dikkat edin. Toparlarsak sorulabilecek soru tiplerimiz milletvekilliğini sona erdirir, erdirmez ya da meclis kararı gerekir, gerekmez soru köküdür. Onun dışında söyleyebileceğim sadece beş birleşime dikkat edin derim. Bir de e, meclis kararıyla düşme durumlarında Anayasa Mahkemesi bunun denetimini yapabilir vekilin başvurusu üzerine diyebilir. Milletvekilliğini sona erdiren nedenler kısa kısa bu şekilde arkadaşlar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.